Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, şöyle bir çark yaptım arkadaşlar. Onu döndüreceğim bu çarkı arkadaşlar. Mesela mavi çıktı arkadaşlar. Ma mavi kutuyu açacağım. Onun içinde ne varsa, ne yazıyorsa onu yap yaptıracağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar öncelikle Umutlu Kral ailesini kurmak için kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmalısınız. Bir daha tekrar ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmalısınız. Başlayalım. Ha, sarıya vurdum. Köpek aldım arkadaşlar. Sarıda ne var ki? İki kedim bir, kö bir köpeğim var. Tamirci çıktı arkadaşlar. Tamirci yaptıracağım. Hemen şunu alayım. Ha şöyle. Köpek. Çok güzel ya. Hı. Alo. Alo. Tamirci. Efendim belediye başkanım. Ee, tamirci ya. Ya ne tamirci dedim ya. Özür dilerim ya. Alo. Ee, şey yapacaksın ha. Bugün e, tamirci yapacaksın. Yapabilir misin? Efendim, evet belediye başkanım. Yapabilirsin. Yapabilirim. Tamam, iki saat hazır olur mu? Evet. Hadi bay bay. Ha, iki saat oldu arkadaşlar kediyle. Ya önümden çekil. Ho. Bana havlama, hemen arkama bir yere yattı. Abla. Arkadaşlar tamirciyi görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmalısınız. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açın. İnşallah e, koronavirüs kapmaz diyorum. Hala devam ediyor. Dikkatli olun arkadaşlar. Karantina günlerinde falan. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmalısınız. Umutlu Kral ailesi olmak için yorum da atın. Gösteriyorum. Tada tadam. Çok güzel olmuş. Üstünü çok merak ettim. Ya çok iyi. Şurada tamircinin odası. Gelin kuşlarım, kuş kuşlarım. Geç, geçtim. Aa, bunu kapatmamış mı? Evet kapatmış. Bunu yaptıracağım. Arkadaşlar şurada şöyle araba gelecek arkadaşlar. Şuraya şöyle duracak. Ondan sonra şöyle açacağım. Şöyle yukarıya çıkacağım.
Ha şöyle arkadaşlar. Şurada motor tamir edeceğim. Edeceğiz. Şurada bisiklet tamir edeceğiz. Şurada da para yatıracak adam arkadaşlar. Şöyle şuraya geçecek. Parayı verin diyecek. Ha, gel. Gel. Buraya gel köpekçik. Gel gel. Gel. Gel köpekçik. Gelmiyor musun? Gel sana ya. Orada kalacaksın. Hadi gel gel. Ha. Şöyle arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ha bir daha bir şey diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha seçimi yaparken yorumlara yazmalısınız arkadaşlar. Yorumlara yazmalısınız. Yazmazsanız ben de bundan seçerim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah, diğer videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar Umutlu Kral ailesini kurmak için kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmalısınız. Diğer videomda görüşmek üzere ve bay bay. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmalısınız. Yorumda atın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.